Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bin ay bin dedim. Bir gün bir günümü çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, o zaman çok uzatmadan arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Berk nerede diye soracaksanız Berk şu anda uyuyor. Saatte arkadaşlar galiba da e, sekiz falan. Biz daha yeni kalktık, kahvaltıyı hazırlamayacağım. Birazcık televizyon falan izliyoruz. Evet, ben telefona bakıyordum. Şimdi mesaj ya mesaj gelmiş, on, o yüzden baktım. Yoksa ben dizime... Lan reklam. Lan reklam çıkmış. Neyse. Başka bir kanal açalım bari. Hadi lan. Açsana. Ay haberler. Allah'ım sab- Allah'ım sen bana sabır ver. Bu saatte haber mi olur ya? Allah'ım ya. Kafayı sıyırmışlar. Bu ne? Ay çocuk kanalı. Ay belki de uyanacak sesimize. Ay bu ne anam? Ay korku filmi. Sen sen izlersin. Bunu izleyelim. Bu neyse artık. Ya ben korku filmi. Ya sus ya, bekarken izliyordum. Ya şunu açalım işte. Ay bu da çizgi filmmiş. Ay bilmiyorum ben şu şeyleri ya. Hiç mi şey almadınız Allah aşkına? Nerede şu C D'ler? En güzel bu film. Ay bu da oyun doğru ya. Ay Allah'ım hiç mi film yok? Ya en başta açtığın işte filmdi. Nasıl bir film o ya? Ya izledikçe alışıyorsun. İzledikçe alışıyorsun. O ne be? Çok sıkıcı bir şeye benziyordu o. Ay çekil ya. Bu ne Allah aşkına? Ay. Güzelmiş bir de. Ya. İzleyelim bakalım birkaç saat. Ay güzel bir şeye benzemiyor ama ha. Bu ne, yaratık gibi bir şey bu. Ay dur dur ya. Film güzel ama. Ay umarım öyledir.
Diririm. Ya şu şeyin sesini ya. Ya indirim indirim şeyi geldi. Ne yapayım? Ay bir daha gelmesin o indirim, ne indirimi ya? Pantolonlarda yüzde indirim varmış. He vardır kesin kesin. Geçen de I C Y K K'ye gittim. iki yüz T L pantolon. Ha iki yüz T L miydi? üç yüz T L miydi ne? Hatırlamıyorum. Ya dur bir ya şu filmin arasında. Hani güzel değildi. Ya izledikçe güzelmiş güzel. Ay tam da sırasıydı şimdi o telefonun çalması ya. Uyanacak belki, uyanacak uyanacak. Ay dur bir ya. Kim arıyor gerçekten? Ay anne senin de sırandı şimdi. Anne gerçekten senin sırandı şimdi ya. Ne var anne? Ay anne öyle denmez. Ne diyorsun sen ya? Anne. Anne ne diyorsun sen? Anne. Daha sabahın körü. Saat sekiz. Senin şu anda horul horul uyuman gerekirken sen niye beni arıyorsun? Anneye ses yükselmez. Sus! Anne seni arabaya gelmiş, sen orada terbiyesizlik yapıyorsun. Ee, yani ne olacak şimdi? Ya oğlum öyle diyorlar. Herhalde o babanın mahkemesi vardı ya. Ee, ay o İrem duymasın. Anne! İrem yanımda mı benim ya? İrem yanımda değil şu anda. Ben terastayım. Heh heh tamam tamam. İşte o babanın mahkemesinden vereceklermiş. Ya kaç vereceklermiş? Kaç kaç? Ya işte onu bilmiyoruz herhalde. Siz arabayı kaç T L'ye almışsınız? Hani üç yüz bin T L'ye aldık. üç yüz bin T L mi? Ondan fazla olabilirmiş oğlum. Öyle diyorlar. Ne? Anne, anne sen gerçekten emin misin? Ya oğlum eminim. Dün babanla konuştum ya. Anne, anne bak şaka yapıyorsan hiç komik değil. Ya oğlum şaka maka değil ya. Ne? What?
Anne yani ciddisin. Net mi? Ya oğlum net insanı burasına getirme ya. Hadi ben kapatıyorum. Kahvaltı hazırlıyorum. <gasps> Anne tamam tamam kapat kapat. Ay adım. Ay yüzünü kapattım ama. Allah'ım. Sonunda şükür. Oh! Ayol ne oluyor be? Allah'ım. Ya ne oluyor? Kim aradı? Kim? Kim? Anam! Ya ne oluyor ya? Cırır cırır bağırıyorsunuz. Baba! Ne oluyor be? Ne bağırıyorsunuz? Bak çocuk uyandı. Ya onu bunu bırakın ya. Ya sana ne oluyor ayol? Yahu biz arabayı kaç T L'ye aldık? iki yüz bin ne aldık ya? Annemler ondan fazla para kazanacaklar. Ne? Ya vallahi galiba galiba altı yüz altı yüz bin T L alacaklar. üç yüz bin T L'sini de bize verecekler. Ne? Baba sen gerçek mi? Şaka değil değil mi? Yok oğlum şaka değil. Gerçekten gerçek bu. Ne? Allah'ım. Annem ay yalan söylemesin. Ya yaşlı başlı kadın niye yalan söylesin? Gerçek diyorum. Babamın mahkemesinden. Babanın mahkemesinden öyle çıkar mı ya? Ya çıkmış işte. Allah Allah. Çıkmış. Allah'ım. Ay. Ay. Nazar değmez. Nazar değmesin. O zaman ben de size güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Hadi tamam. Aşağı inelim. Oğlum seni de üstünü değiştirelim. Ay biz seni geçen gün yıkamayı unutmuşuz. Sen istersen ya aşağı. Yok ben sizi bekleyeceğim. Ay bu haber de iyi oldu ha. Aynen. Ay burası niye boş? Tamam. Kastı oyun. Evet. Sabah sabah. Ay. Şunu giyelim.
Evet. Yarın okula başlıyorsun, unutma. Tamam. Hayatım bunun yarın okulu var. Aa doğru. Şu televizyonu kapatsanıza be. Boşu boşuna çalıyor orada. Kime çalıyor? Allah'ım. Her şeyi de döktünüz ya. Bir iş yapmayı beceremiyorsunuz. Haydi haydi aşağı kadar herkes bana yardım edecek. Ya anne! Ya anne yok, hadi hadi. Haydi yardım edeceksiniz. Tamam. Hadi hadi hadi. Ya anne ben yardım edemem. Nasıl yardım edemem be? Anneme fotoğraf takma. Ya senin ana anana şimdi ben. Telefonları da bırakın şuraya. <clears throat> Dur ben şu şeyimi giyip geliyorum. Evet hazırım ben. Bu ne? Bu ne hal ya? Aşçı olmuşsun gerçekten ya. Evet. Ba- bakın kuzular, sizin sizinkini önceden koydum. Hadi yiyin. Size bedava hemen yemek. Bugün de... Haydi haydi. Ya anne orada oturak yok, bir şey yok. Biz yoruluruz. Ay doğru, ben getirmemişim onu. Getiriyorum hemen. Ay sen getir be. Tamam getiriyorum. Bir dakika bekleyin. Siz kenarda durun, ben getireyim onu. Anam tövbe. Allah'ım oraya niye girdim? Hadi gidelim. Sizde de hiçbir yardım yok ya. O kadar gel götürdüm. Ay teşekkür ederiz hayatım. Ay iyi oldu bu, enerji verdi. <laughs> Ya Allah aşkına. Evet neyse. Anam buradakiler niye boş? Kız. Ya biz taşındığımızda sen o kolyeyi niye getirmedin? Ya yine bana iş çıktı yine ya. Uf. Uf, gerçekten. Annemlere mi bıraktın onu? Ay annemlere bırakmış. Allah'ım kafaya bak ya. Çabuk getir. Cezalısın. Ya bir de onun için minibüse mi bineceğim? Evet. Of. Allah aşkına ya. Neyse ben gidiyorum. Git. Ay Allah'ım.
Aa, istediği her şeyi yaptım. Yeter ki memnun ol ya. Teşekkür ederim kocacığım. Anam. Aa, ne yapıyorsun şimdi? Dur bir dolabı açalım, bir şeyler yapacağız. Evet. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak. E şimdi oğlum sen ne içersin kahvaltıda? Ee, anne ben... Hmm, tabii ki de portakal suyu. Portakal suyu içersin. Portakal suyu tamam. Ay dur sana üst süt ısıtacağım. Ne zamandır süt, süt içmiyorsun sen. Ya anne istemiyorum. Ya hayır hayır. Bak az koyacağım bir de me- şey bir de limon portakal suyu koyacağım. Ama ilk önce sütünü içeceksin. Tamam anne. Sen istersin. Aa, iç şunu o zaman şimdi. Kahvaltıcı içeceksin. Ee, ben de portakal suyu koy. Ay ben de portakal suyu istiyorum zaten. Aa dur biz orada içeceğiz. Dur. Şuraya telefonu koyayım ya. Alt koyalım. Ben de bugün portakal suyu içmek istiyorum nedense. Oh, lütfen. Hislerimden sen başka en güzelinden. Ne yapıyorum be? Kendi kendime şarkı söylüyorum. Açarım kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari. Sen olsan bari ya. Sen olsan bari. Sen olsan bari. Hazırım kapıları dünden. Düşmüyorsun dilimden. Aşka ne yapayım? Yumurta vardı birkaç tane. Yumurta, peynir. Ben yumurta yesem yiyeceğim. Protein alırız. Tava nerede?
Haydi ya, tava iki saattir çıkamadı. Ay hiçbiriniz de yardım etmiyorsunuz. Ay, yardım edeceğim dediniz. Ama ben sütümü içiyorum. Tamam iç. Ay, gel bari sen yardım et. Şu yumurtaları, şu peyniri tabağa koy. Ben o yumurtaları kırayım. Tamam. Ortaya koy o peyniri. Tamam. Yumurtaları ver bana. Al. Ocağı açayım. Diğerini de ver. Al. Diğerini de ver. Tamam. Şu pişsin. Sonra da bir sabah sabah kahve içeyim. Canlanırım hem de. Oh. Sporda yapacağız yemekten sonra. Tamam. Yumurtaları veriyorum. Ay yumurtaları götürüyorum. Bugün keyfim çok yerinde o haberi alınca. Benim de ya. Ay oyun kastı. Uy, yemekler çok güzel. Bütün yumurtalar pişti. Pişti de pişti. Kırmızı. Ay. Kolum çarptı. Evet sonra sonra ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Meyve tabağı hazırlayalım. Şunu meyve tabağı hazırlayalım. Bunu mu hazırlasak? Olur. Tamam. Ananas yer misiniz? Yeriz. Ya bu küçük kap ya. Şunu koyalım. Bunlar pasta kapları ama bir şey olmaz. Bir şeycik olmaz. Yardım edin. Oradan bana portakal ver. Portakalı yıkayalım. O şu meyveleri yıkamadan koyuyoruz ya. Bıçak nerede? Bıçak lazım. Bıçak. Bir dakika arayayım. <laughs> Burada bıçak. Tamam.
Okey. Meyveleri koyalım. Elma. Elmasız olmaz. Mango koy. Bir de avokado koyalım yeter. Okey. Bu yiyecekler çok güzel. Yeter zaten de. Ama başka bir şey yapalım mı? E, yeterse siz yani. Yok yetmez bence. Çok az şey var sofrada. Tabaklarınızı çikolata ekmek süreyim mi? Olur. Tamam. Hepsini süreyim ben şimdi. Çok uzun sürer. Size göstermeyelim. Hadi koyun tabaklarınıza. Kim nerede oturuyor? Sen ortada oturuyorsun. Niye ben ortadayım? Ya ne fark ediyor? Ay tamam be. Ay tamam, bütün yemekler hazır. Siz oturun. Anne benim sütüm hala bitmedi. O zaman içemezsin. Ya anne. Hadi. Hadi oturun yemeğinize başlayın siz. Ben de üstümü değiştirip geliyorum. Bugün güzel bir şeyler giyelim. Şunu mu giysem? Aynen. Güzel. Dındırım dırım. Geldim. Niye böyle giyindin? İşte öyle. İçimden geldi. İçimden geldi. Anam. Ben hala uyku pijamasıyla geziyorum. Ay neyse. Değiştireceğiz. Ay bu uyku pijaması değil ki, ben bununla niye yattım? Evet geldim. Herkese mi? Anam bir dakika, böyle göremiyoruz ki, arkaya alalım. Ay ben niye böyle yaptım? Hadi. Tamam hadi yemeğimi oldu, oturun. Yemeğinizi yiyin. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar ee, bir dakika. Anam. Evet arkadaşlar biz kahvaltımızı bitirelim. Bundan sonra çekmeye devam edeceğiz. Oğlum Ayla içemedin mi şunu? Evet anne. Tamam git sen istersen orada bir kitaplara falan bak, okuma yazma biliyor bilmiyorsun ama. Neyse anne bir şey olmaz ya. Hem sütünü de iç. Hadi bir sofrayı kaldır. Tamam arkadaşlar bir sofrayı kaldıralım. Yıkayacağız bir de.
Oğlum biz sofrayı toparladık, hadi gel seni yıkayayım. Hala bitiremedin. Evet anne biti bitmedi bu. Ay iç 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 iç. Ay tamam soğumuş zaten, daha içme. Tamam anne. Yarın içersin. Siz hala bitirmediniz mi? Ay doymuşlar, öyle bekliyorlar. Geçsenize şurada bir şeyler falan yapın. Hadi gel. Ay. Ben de bir şey şunu giy. Sen geç banyoya. Tamam anne. Ben şunu... Ay nerede? Ben de o şunlardan giyeyim de üstüme gelmesin. Ay şunu giyeceğim. Ne zamandır bunu giymiyorum. Anne sen niye bunu giydin? Sen de mi giyeceksin? Yok oğlum de yıkarken değmesin diye gel. Tamam anne ya. Gel. Gel. Şöyle. Heh. Geç. Anne dur dur. Ana. Ya anne çok soğuk. Dur soğuyacak şimdi, Allah Allah. Ay, ay. Tam da sırasıydı. Oğlum. Anne ne yapıyorsun? Şey yüzüne açtım ıslandı. Ana dur dur tam gel. Ilısın biraz. Birazcık şey olsun. Ay anne Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Oğlum sen bir sus ya. Hah ılıdı, hadi geç geç hadi. Hadi. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Gel gel haydi haydi haydi. A anne ne yapıyorsun? Ay, ay laf etme de yıkan yıkan. Ay anne ya. Ay ay. Anne tamam yeter bu kadar ya. Gel. Hadi hadi. Şöyle. Arkana dön dön. Anne döndüm arkama zaten. Ay saç şampuanı nerede, çıldıracağım. Saç şampuanı. Heh burada. Hadi hadi. Haydi. O saç kalmış. Hadi gel şöyle kafan. Anne yeter yeter, şampuanı göremiyorum. Ay oğlum laf etme laf etme hadi. Ay. Seni yıkayacağım diye ıslandım ya. Anne beni yıkarken ne yapabilirsin? Neyse. Açalım şu suyu da ya. Hadi durulanacağız, çıkacağız. Tamam anne.
Şu, şu suyun altına gel. Ne geldim zaten. Heh. Ah, tamam hadi gel. Gel. Ay ne kadar çok şey yaptın ya. Ay, anne ya. Of anne ya. Bir beş dakika şöyle. Dur al. Gel gel gel. Anne tuvalete gireceğim. Ha tamam. Islak ıslak girme, kuru kuru gir. Anne. Anne ya. Uf, tamam oğlum ya. Allah Allah. Beni de ıslattın. Ben de kurulanayım. Hadi hadi geç geç şu tuvalete gidiyorsan ya. Allah Allah. Burama getirdin. Hadi hadi. Anne sabun nerede? Orada. Al al. Al. Tamam. Ellerini kurula. Hadi. Ay şükür ya Rabbim çıktık. Kurumuşsun gel. Anne bir nefes alsaydım. Hadi hadi sen içeri geç. Ben şimdi banyo keyfi yapacağım. Siz bana hiçbir şey diyemez. Banyo keyfi yapacağım. İki geldiğimden beri bir banyo keyfi yapamadım. Şu suya bir gireyim. Oh be. Oh. Şunu da şöyle. Ah. Ay bütün gün beni buraya bırakın ben dururum. Ay çok rahat ya. Ay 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 bütün yorgunluklarım gitti. Ha. Yorgunluklarım gitti. Ay. Çıkma saati. Tamam şunu. Şunu kurulayalım, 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 kuruladık. Lan camdan nasıl güneş gelebiliyor ya? Güneş geçmiş. Ya kırmızı olmuş. Neyse güneş kremi süreyim. Saçmaladı yıkıldım lan neyse. Oş oş. Kullanacağım biraz. Ay ben niye bunu giydim? Şahanedir, mucizedir. Ben bir şeyler izliyorum orada. Ay bir şey telefonuma bakacağım. Verim oğlum sana çizgi film açayım tamam anne. Al izle. Dur. Çizgi film aç.
Ay bıktım. Kapı çaldı, kapıya bak. Sen bak. Ya sen bak Allah aşkına. Tamam ya. Of. Ee, merhabalar. Ee, yan yan apartman ses geliyor. Birazcık sessiz olur musunuz? Ee, şey özür dileriz. Tam yapmayız. Sessiz oluruz. Tamam, görüşürüz. Bak gördün mü? Duymuşlar sesimizi. Ya o zaman bağırma, sen bağırıyorsun ya. Hayır ben bağırmıyorum. Ben bağırmıyorum. Ay. Ay. Ben üst kata çıkıyorum ya. Çık, çok çok meraklıydım sana. Ay ya haydi haydi haydi. Arkadaşlar ben maalesef böyle sinirliyken videoya devam edemem. Ee, evet arkadaşlar söyleyeceğim yani şey. Like, like atmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.